Mısır ve Yunan paganizminin yanında mevcut Hristiyanlık öncesi Slav tanrıları tarihin en gizemli antik inançları arasında yer almaya devam ediyordu. İlk yazılı belgeler nesilden nesile geçti. Bu kültürdeki canlılar Batı etkisi dışında tamamen gelişti. Ovinnik, ön tarım inançlarına bir örnektir. Ovinnik, kurutma evlerinde yaşayan bir cindir. Ovinnik, tahıl ateşi, huş ağacı ve deve dikeni salkımlarını seviyor. Tabii ki Rus krebi teklif etmediğiniz sürece. 19. yüzyılda Rusya'da tavuklar bitkisel ruhu için bir kurban olarak katledildi. Yeni yıl arifesinde bu yaratık tarafından sıcak bir dokunuş iyi bir servet sinyali sayılıyorken soğuk bir dokunuşu mutsuzluk getiriyordu. Leshy ormanın ruhudur. Leshy insanları kaçırıp onları yiyerek beslenir. İnsansı bir büyücüdür ve gezginleri ve avcıları karıştırır. Leshy bir gölge değildir. O çağ dışı elbiselerle birlikte çizme giyer. İnsanüstü gücü ve hızı vardır ve leshy herhangi bir hayvan veya insan olabilir. Leshy genellikle mağaralarda yaşıyor ve orman zarar gördüğünde acı hissediyor. Baharda leshy ulumalarıyla yağmura neden olabilir. Domovoi İlkel Slav inancında ağaçlar içinde yaşayan bir orman ruhudur. Ağaçlar ev yapımında kullanılırken bu ruh evlere girmektedir. Domovoi küçük bedenli bir ruhtur. Sakallı cüce ya da şeytani dost bir yaratık gibidir. Kimse bakmıyorken görünür ve evi korur ve ev işlerini halleder. O genellikle döşemelerin altında ya da sobada yaşar. Ev sahibi domovoi için hediyeler ya da atıştırmalıklar bırakır. Ev sahibi aile çok dağınık ya da saygısızca ve ahşaplardan sesler çıkartırsalar domovoi kızar. Şaka yaparak evi terk eder. Kikimora domovoi ile yan yana olan bir yaratıktır. Ayrıca kikimora soba arkasında veya bir ev ruhu olarak mahzende yaşamaktadır. Ancak kötü niyeti vardır. Kikimora tavuklarla ve ev işleri ile ilgilenir. Aynı zamanda yemek sonlarında geceleri ıslıklarıyla gürültü çıkarır. Kikimora'da uyku felcini ve kabusları anlatmanın bir yolu vardır. Vodyanoy. Vodyanoy, nehirlerde sıçramaktan hoşlanan bir erkek su ruhudur ve yüzen günlükleriyle sürüklenir. Bir vodyanoy dede olarak anılmaktan mutluluk duyar. Aksi takdirde barajları ve su değirmenlerini yok ederek sorunlara neden olabilir. Deniz kızı gibi Vodyanoy'da bir balık kuyruğu vardır. Siyah balık pulları çamur ve yosunla kaplıdır. Bu canlıların yüzü kurbağa gibidir ve çıplak yaşlı bir adama benzer. Gözleri kor gibi yanar ve birini görürseniz sizi boğar ya da suyun derinliklerine götürerek sizi köle yapabilir.
Likho. Likho kötülüğün somut halidir. Umutsuzluk ve talihsizlik getirir. Bu yaratık bazen tek gözlü goblin ya da dağınık saçlı bir soluk kadın olarak tasvir edilir. Siyah giyinmiştir. Kadın haline Likoratka denir ve o insan bedenine sahip olabilir ve ölümcül veba yayar ve tüm bölgelere musallat olur. Rusalka. Slav kültüründe deniz kızı diğer deniz kızlarından çok farklı bir hayat yaşıyordu. Rusalka'nın beslenme şekli peri gibidir. Ama hızla kötülüğe yöneldi. Bazı rusalkalara bağlı olan genç kadınlar boğuldu ya da şiddetle intihar ettiler. Diğer rusalkalar suda doğarlar. Rusalka sıklıkla kırmızı saçlı ve evrensel güzelliği temsil eder. Suda erkekleri ayartmak ve onları boğmaktan zevk alır. Daha korkunç derecede arazi üzerinde yaz aylarında ağaçlarda oturup gelebilir ve rıhtım üzerinde dans ederler. Saçları tamamen kuru hale gelirse bir rusalkanın öleceği söylenir. Ölümsüz koschei. Ölümsüzlüğe ulaşmış eski bir büyücüdür. Hobileri arasında büyük küçük görmek vardır. Eski kalelerde güzel Slav kadınları kaçırmak için yakışıklı genç bir adama kendini dönüştürür. Koschei, öldürmenin tek yolu olan ruhunu bulmak için vücudundan ayrılmış olan yere tek bir iğne koymaktır. Bu iğne yumurtanın içinde gizlidir. Bir ördekte, bir tavşanda, bir göğüste veya efsanevi Buyan Adası'nda yeşil meşe altında gömülüdür. Baba Yaga. Baba, yaşlı bir kadın için saygısız bir terimdir ve Baba Yaga dünyanın en ünlü cadılarından biridir. Elindeki tokmak ile etrafında uçarak çocukları yediği görünür. Onun yaşlı olduğu ve tavuk ayakları üzerinde duran lanetli bir evde yaşadığı bilinir. Onun evi her zaman ormandadır. Ev onun komutlarıyla hareket eder. Baba Yaga yardımcı olmak için ikna edilebilir ve ona rastlayan kahramanlar onun sihirli öğelerine ve yeteneklerine sahip olur. Ona kemik bacaklar denir ve onun adını paylaşan kız kardeşi vardır. Zmey. Bazı Slav ülkelerinde ejderha iyi yerine kötü olarak görüldü. Adına zmey diyorlardı. Yılan için bir erkek sözüydü. Bulgar efsanelerinde erkek ejderha bitkileri korumak için düşünülmüştür. Ama kadın ejderha yıkıcıdır. Slav dünyasının diğer bölgelerinde ejderha tamamen kötüydü. Zmey Gorinyiç, üç başlı konuşabilen, nefesiyle alev püsküren bir ejderhadır. Uçar ve insanları kaçırır. Ejderha, kahraman Dobrynya Nikitiç tarafından 3 gün sürekli mücadeleden sonra öldürüldü. Çoğu Rus ejderhanın hepsi kesilmiş olmasaydı geri büyürdü. Çünkü birçok kafası vardı ya da boynu külle kaplı olmasaydı.
Gamayun. Gamayun, Rus kültürünü simgeleyen yarı kuş, yarı insan bilge yaratıktır. Rahat ve uyumludur. O doğuda Eden yakınlarında bir adada yaşıyordur. Gamayun, dünyada olan biten her şeyi bilir ve hatta geleceği tahmin edebilir. Siren ile ilgili olarak Gamayun sesiyle insanları etkiliyordur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeye devam edin.